Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir aydır ortalıkta yoktum. Yani YouTube mecrasına herhangi bir video atmadım. Sadece shorts attık, o da 2K olduk diye. Ve bu videomda bilgilendirme videosu çekeceğim. Neden bir aydır video yoktu? İşte yaz tatili neler yapacağım? Neler hakkında bir yeni gelişmeler olacak? Yeni projelerimiz olacak. Hatta bir film hakkında ben Discord'da bir konuşma yapmıştım. Ta film hakkında bir böyle yaz tatili çekebiliriz tarzında. Onunla ilgili de biraz kısa bir konuşma yapacağım. Ama konuşmadan önce siz sıkılmayın diye ben de öyle videoda full 10 dakika öyle oturmak istemiyorum. Yani hep böyle bir yere oturuyoruz. Böyle, böyle rahata geçiyoruz, duruyoruz. Öyle sıkıcı oluyor. Bari sıkıcı olmasın. Bu şekilde o nereye gidiyor lan? Bu şekilde direkt operasyon yapalım istedim. Hemen gidelim. Hatta hemen sesi kısalım. Bayağı bir ses gelir. Heh. Şimdi arkadaşlar öncelikle neden bir aydır yoktum? Zaten Discord'da 550 üye var. Ve ben Discord'da da zaten hep duyuru atıyorum. Yeni video attığım zaman, çekiliş yaptığım zaman, video gelmeyeceği zaman hepsinin duyurusunu yapıyorum. Öncelikle neden video gelmiyor? Zaten 3 hafta önce sınav haftası vardı. Sınavlardan dolayı ben zaten birkaç hafta video yapmayacağımı söylemiştim. Ardından böyle günlük hayatta ailevi tarzda bir olaylar oldu. Yani video çekmeye vakit bulamadım ben de o yüzden. Zaten ben bunların hepsini arkadaşlar Discord'da belirttim. Video çek... Oha! Adamlara bak lan. Adamlar üstte bile bizi bekliyormuş. Maşallah. Ya şu siyahlı şey önümü kapatıyor ya. Onun yüzden göremiyorum oğlum. Neyse arkadaşlar. Bir aydır zaten 3 hafta önce bir sınav haftası vardı. Birkaç hafta bir sınav haftası oldu. Ardından ben de günlük hayatta işlerim olduğu için. Bir de aile bir mesele oldu birkaç tane böyle. Bu yüzden ben de uzadı yani. Birkaç hafta sınav, birkaç hafta aile bir mesele, birkaç hafta iş oldu. 4 hafta video gelemedi bu yüzden. Zaten ben bugüne kadar YouTube'da 2-3 defa hep ara veriyorum diye hep böyle başlıklı videolarım var 2-3 defa. Ama her böyle ara veriyorum dediğimde böyle birkaç hafta gittim sonra geri geldim. Adam gibi dinlenemedim bile. Ama bu sefer dedim 2 haftadır video gelmiyor. Bir de artık duyuru da attım Discord'da. Ara veriyorum diye böyle bir aya yakın bir süre içinde ara veriyorum diye video da attım. Pardon video diyorum. Duyuru da attım. Dedim ki bu kadar duyuru atmışım. Aradan 2 haftada geçmiş. Dedim ben harbiden madem bu kadar da böyle video gelmiyorken arasına bir de dinlenmeye ekleyeyim. Madem video atmadım bir de üstüne birkaç hafta daha atmayayım. Biraz da dinleneyim diye düşündüm.
Birkaç haftada o yüzden atmadım dinlenmek için. Ki harbiden dinlenmeye ihtiyacım vardı. Her hafta öyle video atıyorum. Discord'da etkinlik yapıyoruz. Orada konuşuyoruz. Ta'yı az çok oynuyoruz. Ekiple böyle oyunlar oynuyoruz. Az pus yorumlar oluyor. Sonra sınavlar oluyor. Sınavlara çalışma oluyor. Ödevler oluyor. Okulla ilgili böyle bir yorgunluk oluyor. Hepsinin yorgunluğu oluyordu. Bunlar da az çok insan harbiden yoruyor. Biz de insanız. Biz de yorulabiliyoruz. Ben de bu yüzden bir ay boyunca video atmadım. Şimdi gelelim şeye, film konusuna. Şimdi arkadaşlar onunu öleceğiz, eyvah eyvah. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar ben zaten bu Ta film olayını 2-3 ay önceden TA'da sohbet yerinde konu olarak açtım. Yani konu olarak dedim, bildiğin söyledim orada. Arkadaşlar yaz tatili senaryo yazdım. Ve bir ekip kurarsak, işte ekiple böyle mekanları, oyuncuları netleştirirsek Ta hakkında bir film gelebilir yaz tatili diye bir söylemde bulundum. 4-5 kişi de bunu bayağı bir taktı. Hatta böyle gelmesini çok söyledi. Hani film olmasa bile 15-20 dakikalık böyle küçük bir hikaye videosu gelsin. Çok sarıyor abi filan diye söylediniz. Ben de zaten küçük bir senaryo yazmıştım öylesine kafamdan. Bir de baktım böyle herkes oyuncu da olmak istiyor. Küçük de ekibim de var. Bir de yeni böyle birkaç kişi alırım. Senaryo ile ilgili, oyuncularla ilgili, mekanlarla ilgili. Bir de böyle Ta'da uyarlama yaparız. Bakalım senaryomuz Ta'yla uyuyor mu? Mekanlar uyuyor mu? Onu bir netleştirecektik. Harbiden uyuyor arkadaşlar. Yani şu anki vazifeye göre, duruma göre. Yani arkadaşlar yazın en büyük hedeflerimden birisi Ta filmini çekmek. Şu anda onun projesini yürütüyorum. Ve yakında bir ekip kuracağım. Oyuncular da kuracağız. Oyuncuları da belirleyeceğiz. Ve büyük bir ekiple, büyük bir senaryoyla güzel bir Ta filmi çekeceğiz. Ardından kalan 2 ayın 1,5 ayıyla Ta'ya odaklanacağım. Ta'da herhangi bir branşta kesin olarak HR olacağım. Biliyorsunuz ki her branşta MR oldum. Bu benim hedeflerimden bir tanesiydi ve bunu başardım. Her branşta MR oldum. Lakin bu çok kolay bir şey zaten. Gidiyorsunuz birkaç hafta kendinize odaklasanız, biraz emek sarf etseniz direkt olabiliyordunuz. Ama HR olmak bu şekilde kolay değil. Etkinlik yapmanız lazım. Kendinizi oraya vermeniz lazım. Personelle ilgilenmeniz lazım. Dokslara bakmanız lazım. Alımları, eğitimleri yapmanız lazım. Her şeyi fazlasıyla yapmanız lazım. HR olmak MR'ye kıyasla birkaç kat daha zor. İşte yaz tatilde bu sefer birkaç ayımı HR olmaya vereceğim. HR'den sonra o branştan istifa edeceğim. Daha sonra kalan yani 20-25 günde, yani yaz tatilinin son 20-25 günü tamamen dinleneceğim.
Daha sonra yine, yine okul açılacak zaten. Yaz tatilinde evet, şimdi bir ayı full HR olmaya gidecek. Son bir ayı full dinlenmeye gidecek. Peki ilk bir ayı nereye gidecek? Önce şu filmi çekeceğiz. Filmi çekmek zaten bizim videoların senaryosu. Mesela ben her videodan önce video provası yapıyorum. Normal bir videonun provası bile 15-20 dakika sürüyor. Hatta bazıları 30-40 dakika sürüyor. Bu anlattığımız şey küçümsenilecek bir şey değil. Direkt film diyorum bakın, film. Bir saate yakın bir şey. Yani bunun bölüm işte böyle sahneleri, provaları bayağı bir süreceği için birkaç hafta full'den filme gidecek. Ardından arkadaşlar en büyük hedeflerimden diğer ikincisi düzenli bir şekilde canlı yayın açmak. Her hafta zaten yaz tatili olduğu için her günümüz boş olacağı için her gün eğlenmek isteyeceğiz mantıken doğal olarak. Yani herkes doğal olarak eğlenmek isteyecek. Her günü boş adamın. Her gününü değerlendirmek isteyecek, eğlenmek isteyecek, takılmak isteyecek. Ben de her gün yaz tatili her gün boş olduğu için her hafta en az 3 video gelecek. Ayrıyetten her hafta böyle bir tane ya da iki tane canlı yayın açmayı planlıyorum. Canlı yayınlarda Discord'da böyle etkinlik duyurusu atıp sahne kurup 10-15 kişi gelip eğleneceğimize YouTube'da yayın açarım. Ne bileyim işte Murder Mystery oynarız Private'de ya da başka oyunlar oynarız. Daha mantıklı geliyor bana. Neden? Çünkü Discord'da olmayan hala onlarca kişi var. Ama YouTube'da canlı yayın açsam bütün Discord'da olmayanlar da gelebilecek. Hep beraber eğleneceğiz. Hep beraber canlı yayına geleceksiniz. Ayrıyetten canlı yayın anlık çekiyorum arkadaşlar. Adı üstünde yani siz oraya sağ yazdığınızda ben görebiliyorum. Bir şey soru sorduğunuzda onu görebiliyorum. Cevaplayabiliyorum. Hem size sohbet ederiz, eğleniriz. Oyunlarımızı oynarız, eğleniriz. Takılırız, muhabbet ederiz. İşte YouTube'da böyle her hafta birkaç canlı yayın açacağım. Aynı zamanda her hafta 3-4 video atacağım. Böyle seri videosu. Oralarda bayağı eğleneceğiz. Yeni seriler gelecek. Şu an aklımda yeni 2 tane seri videosu var. Onları çekmeyi planlıyorum. O şekilde. Yani yaz tatili bayağı dolu bir şekilde hedeflerim var. Ta'da da aynı şekilde hedeflerim var. Umarım gerçekleştirebilirim. Daha sonra çok soru soran var. İşte özel private server'da şu alım gelsin, ÖKB alım gelsin. Onları böyle gerekli izinleri alırsam böyle ÖKB, HC'lerden gerekli izinler gelirse onları da çekeceğim. Sırf siz böyle öğrenin, geçebilin, ÖKB olabilin diye. Sizi bilgilendirmek için gerekli videoları çekeceğim izin alırsam. Bu video bu şekilde olsun. Zaten bilgilendirme videosuydu. Zaten birkaç hafta önce ben duyurusunu atmıştım bunu. 8 Haziran'da video gelecek diye. Ve geldi de. Bundan sonra ne zaman video gelir bilemiyorum. Yani haftaya böyle karneyi alayım. Ondan sonra zaten toplu seri videosu gelecek. Ondan sonra yaz tatili başlıyor. Böyle film çekmeye falan başlayacağız. Ondan sonra tekrardan eskisi gibi video düzeni tekrardan başlayacak. Her hafta 3-4 video gelecek. Sonra canlı yayınlara ufak ufak başlayacağız.
Canlı yayınlara ufak ufak girişeceğim böyle. Bir hafta böyle bakarım, müsait olurum. Bir anda canlı yayın açacağım. Baktım izleniyor, seviliyor. Devam ettiririz. O şekilde canlı yayınlarda devam edecek. Arkadaşlar lütfen bakın Discord'a girin. Neden? Çünkü video çekeceğim zaman orada duyuruyorum. Video çekemezsem orada duyuruyorum. Çekilişleri orada duyuruyoruz. Etkinlikleri orada duyuruyoruz. Tamamen her şeyi orada duyuruyoruz. Ayrıca arkadaşlar 2050 abone olduk. Çok ama çok teşekkür ederim. İnşallah abonem hızlı bir şekilde yükselmeye devam eder. 2000 abone çekilişi olacak yakın bir süreçte. İşte bu yüzden Discord girmeyi unutmayın. Robux çekilişi olacak. Çoğunuzda Robux'a ihtiyacı var. Robux çekilişi yapacağız. OVA çekilişi yapacağız. Aynı zamanda etkinlik de yapacağız. Bunun için Discord'a girmeyi unutmayın. Eğer ki açıklamadaki link geçersiz diyorsa Discord Ta'yı açın. Ta sunucusunu. Sağ üstteki arama kısmına Pynlord yazın. Profilimi açın ve bana DM girin. Ben DM'den hemen size linkini atarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beklemede kalın.